Elifciğim, hoş geldin kızım.
Eşyalarımı toplayıp gideceğim. Belki söylemiştir.
Biliyorum kızım söyledi. Ben de seni bekliyordum. Hadi geç lütfen, gel. Hoş geldin. Elifciğim, ben bütün kıyafetlerini yıkayıp ütüledim kızım senin için hazırladım. Kitapların, defterlerin orada kızım. Bir de kahve makinesi aldım senin için. Sen kahve içmeyi çok seviyorsun ya. Arkadaşının evinde var mı yok mu bilemedim. Bak bir de koli yaptım size. İçindekilerin hepsi organik. Tamam mı? Bir de börekle sarma yaptım senin için. Sen seviyorsun diye. Arkadaşına yersiniz güzel güzel, tamam mı kızım?
Niye yapıyorsun? Niye hala annem gibi davranıyorsun?
Elif. Kızım ben seni çok seviyorum. Sen benim kızımsın. Kızım gibi görüyorum ben seni Elif. Biliyorum sen benden nefret ediyorsun ama ben seni çok seviyorum. Çok seviyorum seni kızım.
Ya yeter! Yeter! Bana bir daha sakın kızım deme, tamam mı?
Tamam, tamam. Sakin ol. Ama beni bir dinler misin Elif? Lütfen. Bak sana yemin ediyorum. Anneni ben öldürmedim. Her şey bir kazaydı. Sana yalvarıyorum, bana inan. Ben sadece onun gitmesine engel olmaya çalıştım. O arbedede işte elimden kurtuldu, düştü. Sonrasını biliyorsun. Kazaydı. Yemin ediyorum kazaydı Elif. Ben hiçbir şey yapmadım.
Neden izin vermedin? Hı? Belki görmesine neden izin vermedin? Kadın belki yaptıklarından pişmandı. Belki her şeyi anlatmak istemişti.
Belki sadece görmek istemişti ya. Sen niye engelledin? Niye yaptın bunu Ayla teyze? Ben anlamıyorum. Niye yaptın ya?
Elif, kızım bak annenin niyeti o değildi ki. O niyetle gelmedi annen. Belki özlediğinden, onu görmek istediğinden falan gelmedi ki.
Neymiş? Ha? Annemin niyeti neymiş ya? Susmasana söyle. Neymiş? Annemin niyeti neymiş?
Kızım, annen benden para istedi. Annen benden çok yüklü miktarda para istedi. Ben o gün sana parktayken de anlatmaya çalıştım ama sen beni dinlemedin.
Ne parası istedi annem senden ya?
Annen bana şantaj yaptı. Eğer ona para vermezsem belki onun öz annesi olmadığımı söylemekle beni tehdit etti anne.
Ya yeter! Yeter! Yapmaz, duydun mu? Benim annem böyle bir şey yapmaz. Kes artık yalan söylemeyi ya, kes!
Çok haklısın. Kabul etmek istemiyorsun biliyorum ama yaptı. Gerçek bu Elif. Bak Şengül Hanım da oradaydı. Ah, rahmetli keşke yaşıyor olsaydı da bir bir sana bütün olanları anlatsaydı. Aybike biliyor. Aybike her şeyi biliyor. Başından beri. Olan biten her şeyi biliyor Aybike. Ya bunların hiçbirinin bir önemi yok ki. Keşke sen bunlara şahit olmasaydın. Çok üzgünüm, çok özür dilerim. Ben gittim hepsini polise anlattım. İfade verdim. Çekinmeden tek tek detayıyla anlattım. Belki dedim bir umut. Cezamı çekersem sen beni affedersin diye düşündüm. Tek tesellim bu Elif.
Benim de tek tesellim bu, biliyor musun? Seni o parmaklıkların ardında görmeyi o kadar çok istiyorum ki. Ayrıca boşuna bekleme. Seni asla affetmeyeceğim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.